Galatasaray diyeceğiz. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası 3. turunda TFF 2. Lig ekibi Kastamonuspor'la karşı karşıya gelecek. Maçın detayları geliyor şimdi. Ve sırada günün son Skype bağlantısı var. Ümit Aktan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Ziraat Türkiye Kupası'yla devam edeceğiz.
Evet.
Dün Süper Lig ekipleri Ziraat Türkiye Kupası sahnesine çıktı. Herkesin beklediği karşılaşmalardı. Keyifli mücadeleler izledik. Siz takip edebildiniz mi? Maçlar nasıl geçti? Adana Demirspor'la isterseniz başlayalım.
Yani mümkün olduğu kadar takip etmeye çalıştım.
Hı hı.
Bütün gün ekran karşısında insan ister istemez olamıyor.
Evet.
Ama Ziraat Türkiye Kupası benim için en sihirli ve büyülü tarafı bütçesi düşük takımların bütçesi büyük. Taraftarı sınırlı takımların taraftarı çok takımlara karşı oynadıkları oyun, aldıkları sonuçlar, olabilme ihtimali çok yüksek olan sürpriz sonuçlar. Yani bir Altay'ın Aydın takımına, Efe'lere elenmesi mesela veya ne bileyim Kasımpaşa'nın uzatma oynuyor olması.
Hı hı.
Bütün bunlar çok renkli sahnelerdi. Beni çok etkiledi. Adana Demirspor iyi bir kadro, tecrübeli bir oyuncuları var. Bunlardan mümkün olduğu kadar 11'de yer vermediği oyuncuları da kullandığı için rahat bir galibiyet aldı.
Hı hı.
Çaykur Rizespor aynı şekilde. Ama yani Ziraat Türkiye Kupası benim için ligin bulunduğu o gergin ortamın dışında çok farklı bir lezzet ve çok farklı köşeleri, diyarları tanıma şansı veren bir lezzet. O nedenle ben keyif aldığımı söyleyebilirim.
Adana Demirspor Süper Lig'de olduğu gibi Ziraat Türkiye Kupası'nda da aslında çok iddialı olduğunu dün bize kanıtlamış oldu.
Evet öyle, çünkü bak Galatasaray Fenerbahçe arasında bir polemik başladı.
Hı hı.
Yarış Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi gözüküyor. Hepsinin kafasında şu var. Nasılsa biz Adana Demirspor'u veya Başakşehir'i aradan çıkartırız.
Hı hı.
Yani bu dört takım birbirini çalışıyor ama çalışmadıkları yerlerden sorular geliyor. Başakşehir'den ve Adana Demirspor'dan geliyor. Puan cetveli de bize zaten bunu söylüyor. Dolayısıyla Adana Demirspor'un ve Başakşehir'in ligdeki konumları kupaya da yansıyor.
Hı hı.
Kupayı da çok ciddiye aldıklarını görüyoruz. Yani Adana Demirspor mesela daha yukarılarda çok ciddi bir büyük, bu dört büyükten birini eleyebilme potansiyeli olan bir takım. Çok renkli maçlar oynayacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu iki takım şampiyon adaylarının çalışmadıkları yerden soru üretiyorlar.
Hı hı. Yine Kayserispor'da hem Süper Lig'de iddialı hem de geçtiğimiz yılda zaten final oynamışlardı. Bu yılda öyle bir performans izleriz gibi duruyor.
Yani bir miktar zorlandı fakat o da kalitesi ve tecrübesiyle maçın hakkından gelmeyi başardı. Hatta galibiyet golünü buldukları zaman Sayın Başkan'ın suratındaki mutluluk ifadesi, turu geçiyor olmanın verdiği zevk hemen yansıyordu, hemen görülüyordu.
Hı hı.
Demek ki onlar da kupada daha yukarılara gitmeyi hedeflemişler. Zor olmayan maçlarda biraz zorlanmaları doğal.
Hı hı.
Çünkü <clears throat> zorlu bir Galatasaray maçının ardından bu maça çıktılar.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz zorlanmaları doğal ama o dar kadronun imkanları genişmiş aslında. Yer verdikleri oyuncular yine maçın hakkından gelmeyi başardı.
Hı hı.
Kayserispor da kupada böyle son 4 takım arasına girebilmiş bir takım olduğu için yine o şansını zorlayacaktır.
Yine Kasımpaşa'da Süper Lig'e kötü başlayan takımlardan biriydi aslında. Şu anda da 10. basamakta yer alıyor. Dün bir galibiyet aldılar. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki iddiasını nasıl görüyorsunuz Kasımpaşa'nın?
Yani Kasımpaşa da yani biraz zorlandı gibi gözüküyor ama neticede maçın hakkından gelmeyi başardı. Oynatmadığı oyuncuları mesela kadroda ligde pek son 1-2 haftadır yer vermedikleri Donk'u kullandılar. Ona göre bazı oyuncularını, genç oyuncularını da görme şansını buldular. Maçı bir şekilde hallettiler ama bu iş zor maçlara doğru geldiği zaman, zor trafiğin arasına girdikleri zaman Kasımpaşa iki yoldan birini, lig ve kupa ya da ligde derece yapmak gibi bir seçenekle karşı karşıya geldiği zaman bu iki yoldan birini seçmek durumunda kalabilir. Yani Kayseri, Adana Demirspor gibi takımlar kadar yukarıyı ben istiyorum kupada mesajı vermedi bana.
Peki Galatasaray'a geçelim isterseniz. Bugün saat 21'de Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecekler. Yine az önce Kasımpaşa'da da söylemiştiniz, farklı oyuncuları sahaya sürüyor diye. Galatasaray'dan da aslında bugün öyle bir şey bekliyoruz. İlk 11'de aslında çok fazla forma şansı bulamayan oyuncuları görebilir miyiz bugün?
Yani çok fazla şansı bulamayan oyuncuların dışında belki bazı denemeler yapabilir.
Hı hı.
Mesela benim kanımca sol kanatta Kazımcan veya Emre Taşdemir gibi bir isim koyup sağ tarafta Leo Dubois'ı ilk 11'de kullanıp bir de sağ bek olarak görmesi gerekir. Stoperlerden birini Emin Bayram'ı koyar, Nelson'la birlikte oynatabilir. Muslera'nın yerine Okan Koçuk oynar. Bunlar rotasyon sayılmaz ama bir deneme sayılabilir. İleride de Yusuf Demir'i bir 11'in içinde görebiliriz. Geçen maç kullanmadığı Kerem ve Yusuf iki kanatta iki etkili oyuncu olarak sahne alabilirler. Mertens'i, Mata'yı bilmiyorum maç oynamaları gerekir mi der, yoksa bir önceki maçın sorunlarını bu oyuncuların üzerine mi yıkar Okan Buruk? Bunu maç saatinde göreceğiz. Çünkü Galatasaray Oyunu arıza veren, kadro dizilişi ve seçimi de arıza veren bir takım durumunda. Yani futbolun temel kuralı, gol olması için rakip kaleye doğru topu vurmanız lazım. Bu kadar basit. Rakip kaleye vurmazsanız gol olmaz. Galatasaray'da şut özürlü bir takım. Hiç şut denemesi bile yok. Yani bir tek Oliveira ara sıra duran toptan bulursa direkleri bulabiliyor. Galatasaray içeriye kadar girip halı saha golleri arıyor. Bu yanlış bir yöntem. Biraz bu topa vurabilmesi lazım. İkincisi, şu ligin içerisinde temaslı oyunu en kötü oynayan, en zayıf oynayan takım Galatasaray. Temaslı oyunda hep yenik düşüyor ve temaslı oyunu oynamaya kalktığı zaman da ya top kaybediyor hücumdayken ya da faul yapmak durumunda kalıyor. Galatasaray'ın sorunu burada. Bunu çözmesi durumunda başka bir oyun, baskılı bir oyun, temaslı bir oyun ve bol şutlu bir oyunu bulması durumunda etkili olabilir. Yoksa bu sıkıntı giderek büyür diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ümit Aktan'la birlikte hem Ziraat Türkiye Kupası'nın dün oynanan karşılaşmalarını hem de bugünkü Galatasaray Kastamonuspor karşılaşmasını değerlendirdik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basketbol diyeceğiz. Anadolu Efes Turkish Airlines Euroleague'in 3. haftasında İspanya ekibi Valencia Basket'e 92-91 mağlup olarak bu sezon ikinci yenilgisini aldı. Sabah Spor'unda 3. saat diliminin de sonuna geldik sevgili izleyenler. Şimdi dün akşam yayınlanan Son Sayfa programından kolaj görüntüler sizlerle olacak. Hoşçakalın.